Tüm Beşiktaş kadrosuyla ben yemek yemiş biriyim.
Vay be.
Kimi gördün?
Panko'nun bak, Panko'nun ilk 11'e çıkacaktı, ben bırakmadım. Sergen Yalçın'ın zamanında.
Sergen Soytarı.
Bir dakika. Beşiktaş Konyaspor. Sana bu maçtan bahsedeyim.
Evet.
İlk 11 Beşiktaş'ın ilk 11'in birinci sırada kim vardı?
Kim?
Panko vardı. Panko'ya dedim çıkmayacaksın.
Vay.
Sergen dedi çıkacak, dedim çıkmayacak. Dedi çıkacak, dedim çıkmayacak. Sergen dedi Bülent böyle olacak, dedim hocam böyle olacak. İkinci yarı. 3-0 yeniyiz. Panko'yu ikinci devrede koydum maça. Dedim
Batiba?
bir dakika. Dedim hocam Panko 1, Batiba 2. Bunlar ikisi dedim ikinci devrede girecek.
Evet.
Girdi. 3-0 yeniyiz. 3-0 lig. Bak 3-0 yenilgen maçından 12'ye 3 aldık.
Goller kim attı? Goller.
Golleri kaç?
Panko.
Yok. Yarısı Panko attı, yarısı da Batipa attı.